Ateşkes önerisine karşılık vermeye hazırlanırken alınan barış önerisi. Efendiler, Sivrihisar'da ateşkes önerisiyle ilgili olan notanın karşılığı kararlaştırıldıktan sonra Bakanlar Kurulu Ankara'ya döndü. Ama biz daha bu karşılığı vermeden Paris'te toplanan bakanların yirmi altı Mart bin dokuz yüz yirmi iki günlü ikinci bir notası alındı. Bu nota itilaf devletlerinin barış ilkeleri ile ilgili önerilerini kapsıyordu. Bu önerilerin ana çizgileri şöyleydi. Gerek Türkiye'de gerek Yunanistan'da azınlıkların haklarının korunmasına ve bu amaçla konulacak kuralların uygulanmasına Milletler Cemiyeti'nin de katılması. Doğu'da bir Ermeni yurdunun kurulması ve bu işe de gene Milletler Cemiyeti'nin katılması. Boğazların serbestliğini sağlamak için Gelibolu Yarımadası'nda ve Boğazlar yöresinde asker bulunmayan bir bölge kurulması. Trakya sınırının Tekirdağ'ını bize, Kırklareli, Babaeski ve Edirne'yi Yunanlılara bırakacak biçimde saptanması. Bizde kalacak olan İzmir şehrindeki Rumlar ve Yunanlılarda kalacak olan Edirne şehrindeki Türklere iş bu şehirlerin yönetimine adaletli olarak katılabilmelerini sağlamak amacıyla uygun bir yöntemin kararlaştırılması. Barış yapılır yapılmaz İstanbul'un itilaf devletlerince boşaltılması. Sevr tasarısı ile elli bin kişi olarak saptanan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin seksen beş bine çıkarılması ve Sevr tasarısında olduğu gibi askerlerimizin ücretli asker olması. Sevr tasarısında sözü geçen Maliye Komisyonu kaldırılarak İtilaf devletlerinin iktisadi çıkarlarını, genel borçların ve bize yükletilecek savaş zararları karşılığının ödenmesini sağlamak için Türk egemenliğiyle bağdaşabilecek bir yöntemin saptanması. Adalet ve iktisat alanlarındaki ayrıcalık haklarında değişiklik yapılmak üzere birer komisyon kurulması. Efendiler, İtilaf devletlerinin ateşkes önerisiyle ilgili olan ilk notaları iyice incelendikten ve ikinci ayrıntılı notalarındaki koşullar görüldükten sonra bu devletlerin İstanbul hükümeti ile birlik olarak bize karşı yok edici girişim ve çalışmalarla yeni bir evre açtıkları yargısına varmak pek doğaldı. Buna karşı durumun çok ağır olduğunu düşünerek önemli ve büyük bir savaşa hazırlanmak gerekiyordu. İlkin bize önerilen koşulların ne olduğunu ulusa ve dünya kamuoyuna anlatmak uygun idi. Bunlarla ilgili olan görüşlerimi Bakanlar Kurulu'na bildirdim. Her iki notaya beş Nisan bin dokuz yüz yirmi iki günü verdiğimiz karşılığın temel noktalarını hatırlatayım.
Ateşkesmeyi ilki olarak kabul ettik. Ama ana koşul olarak ateşkes anlaşmasıyla birlikte boşaltma işine hemen başlanılmasını çok gerekli gördük. Ateşkes anlaşması süresinin Anadolu'nun boşaltılması süresi gibi dört ay olmasını önerdik. Ve boşaltma işi bittiği zaman barışla ilgili ön görüşmeler sonuçlanmamış olursa anlaşmanın kendiliğinden üç ay daha uzamasını kabul ettik. Boşaltmanın nasıl yapılacağı konusunda da önerimiz şu idi. Ateşkes anlaşmasının ilk gününden başlayarak ilk on beş gün içinde Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar kesimi ve anlaşma süresi olan dört ay içinde İzmir'le birlikte düşman elindeki bütün topraklarımız boşaltılacaktır. Ateşkes anlaşması ile ilgili önerilerimiz itilaf devletlerince kabul edilirse, barış önerilerini incelemek üzere üç hafta içinde delegelerimizi kararlaştırılacak şehre göndermeye hazır olduğumuzu bildirdik. Bu notamıza on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi ikide karşılık verdiler. Elbette olumsuzdu. Biz de yirmi iki Nisan'da buna karşılık verdik. Verdiğimiz bu karşılığın son bölümünde ateşkes anlaşması üzerinde uyuşmaya varılmasa bile barış görüşmelerini geciktirmenin uygun olmayacağını bildirdik. İzmit'te bir konferans toplanmasını önerdik. Bu yazışmalarda sonuçsuz kaldı. Beykoz'da ya da Venedik'te bir konferansın toplanması birçok kez söz konusu oldu. Ama kesin sonuçlu büyük zaferimizi kazanıncaya dek bunların hiçbiri gerçekleşmedi.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.